Birisi Yargıçlar Sendikası'nın başkanı Mustafa Karadağ şu anda telefon attığımızda, ona soracağız yeni tasarı ne demek diye. Hoş geldiniz yayınımıza Mustafa Karadağ.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ne demek bu Yargıtay'ın ve Danıştay'ın yeniden yapılanmasını, hatta sil baştan yenilenmesini öngören tasarı ne için yapılıyor sizce?
Önce şunu söyleyeyim. Mitomani hali denilen bir şey var. İnsanlar kendi söyledikleri yalana inanıyorlar.
Yani?
Sonra Yargıtay ve Danıştay'ın üyelerinin görevlerine son verilmesinin anayasaya aykırılık durumuna bir açıklık getirmek gerekiyor.
Evet.
Anayasada şöyle diyor: yargıçlar kadrosuzluk nedeniyle azledilemezler. Yüksek yargıçlar ile ilk derece mahkemelerinde görev yapan yargıçların tabi oldukları yasalar ayrıdır.
Evet.
Eğer siz bir yüksek yargıcı tabi olduğu yasanın kapsamından çıkarırsanız bu bir azildir.
Hı hı.
Bu anayasaya net bir biçimde aykırıdır. Bunun sağını solunu dolanmaya hiç gerek yok.
Bunu bilmiyor mu hükümet yaparken sizce? Adalet Bakanı bilmiyor mudur yani anayasanın o maddesini?
Peki ben size bir şey sorayım. Şimdiye dek hükümet her şeyi bilmediği halde mi yaptı?
Benim cevabım yok buna.
<laughs> Yani bakın, herkes yaptığı işin ne olduğunu biliyor.
<laughs> Hı hı.
Şu anda Yargıtay ve Danıştay'da bir kadro daraltılması yapılmak isteniyor. İşte istinaf mahkemeleri kuruldu deniliyor. İstinaf mahkemeleri kurulacak. Ben korkarım ki, umarım ki yanılırım. İstinaf mahkemeleri kurulduğu anda ölü doğan mahkemeler.
Hı hı.
Çünkü şu anda bir istinaf mahkemesi hukuk dairesinin bakacağı iş sayısı 4500, bir ceza dairesinin bakacağı iş sayısı 4800. Bu 2015 yılındaki verilere göre. Yani hiçbir istinaf dairesi bu kadar işin altından kalkamaz.
Ya ama o... Hı hı.
Arkasından Yargıtay'daki ve Danıştay'daki bu yapılanmalar. Hemen bir hafta önceyi anımsayalım. HSYK kararnamesi.
Evet.
Bunların hepsini beraber düşündüğünüzde şöyle diyebiliriz ki biz diyoruz, siyasi iktidar yüksek mahkemeleri tamamıyla kendi iktidarına tabi kılmak.
Tam da size söylüyor Adalet Bakanı, diyor ki yalan söylüyorlar diyor.
İşte biz de şöyle diyoruz.
Onu diyenler dediklerinin yalan olduğunu benim adımı bildikleri gibi biliyorlar diyor. Yani tam da bu cümleye karşılık.
İşte ben de onun karşılığı mitomani haline diyorum. Kendi söylediği yalana kendisinin inanması halidir diyorum.
Hı hı.
Bakın, Umarım ki görmeyiz. Yani bunu söylerken ben çok sıkıntılı konuşuyorum.
Evet.
Çünkü yargıyı kaybettiğimiz anda Türkiye'de demokrasi kaybolur. Bunu hepimiz biliyoruz.
Yargı kaybolmadı mı sizce?
Demokrasinin güvencesi yargıdır.
Çünkü kaybolduğunu iddia eden de çok fazla.
Bu başka bir sanıyorum program konusu olabilir, söylerim.
Peki.
Şimdi bakın, yasama, yürütme, yargı ve şöyledir. Yürütme yargının kararına uyar. Yasama yargı kararına aykırı yasal düzenleme yapamaz.
Evet.
Yargıyı bu şekilde anlamak gerekir. Kuvvetler ayrılığının fonksiyonel ilişkisini bu şekilde anlamak gerekir. Eğer siz yarın bir gün bu Yargıtay ve Danıştay'da yeniden üye seçiminde Yargıtay ve Danıştay'a üye seçilen üyelerin, yani yeni üyelerin anlamında söylüyorum.
Evet.
İlk Yargıtay örneğinden gidelim. 144'ünün Yargıda Birlik platformuyla gelen HSYK tarafından atanan üyelerin olduğunu görürseniz ne düşünürsünüz? Yani bunu söylemek lazım.
Valla şimdi önümde Yargıda Birlik Derneği'nin iftarında bir araya gelen yüksek yargı mensuplarının da dahil hakimler, savcıların bir takım konuşmaları var. Zaten sizin bir yorumunuzu da almak istedim onunla ilgili. Çok fazla rastlamadığım bir şeydi. O nedenle dikkatimi de çekti. Şöyle demişler, devletimizin yanındayız mesajı vermişler. Yargı peygamber postu olarak hiçbir grubun, hiçbir zümrenin hakimiyetine bırakılamayacak kadar önemli bir kurum demişler. HSYK üyesi Turgay Ateş de yargının içindeki malum yapı temizlenmeden yargı düştüğü yerden kalkamayacak demiş. Türkiye'nin ve dünyanın en büyük yargı derneği olduğunu da söylemişler bu Yargıda Birlik Derneği'nin. Paralel yapı, terörle mücadele ilişkin görevler bunlar değerlendirilmiş. Konuşmalar var, konuşmalar da enteresan. Oralarda da bizler ilk kurulduğumuz andan itibaren Yargıda Birlik Derneği olarak hep aynı mesajı verdik. Derneğimiz ve derneğimizi meydana getiren tüm hakim ve savcılar olarak teröre karşı biz devletimizin yanındayız, güvenlik güçlerimizin yanındayız. Bizler bir ve beraber olarak teröre karşı mücadelemizi sürdüreceğiz ve en sonunda teröre ve teröre destek verenlere en büyük cevabı onları bitirerek vereceğiz diyor. Yargıç konuşunca bu bölüm enteresan oluyor. Teröre destek verenler ve teröre karışanlara diyor ki teröre destek vermekle son dönemde suçlanan siyasetçiler var. Devam edeceğim çünkü bu bölümü de enteresandı, tam bulabilirsem evet.
Samimi ve içten gelerek konuşmak istiyorum diyor HSYK üyesi Turgay Ateş bu şeye katılan, iftara katılan. Yoksa herhangi bir hazırlık yapmış değilim. Biz şunu gördük diyor. Yargının içindeki maalesef malum yapı temizlenmeden cemaat yapılanmasından bahsediliyor. Yargı düştüğü yerden kalkamayacak. Bizim HSYK'mızın birinci önceliği Yargıda Birlik Derneği'nin bize verdiği güçle bu amacı gerçekleştirmek. Yani HSYK ile Yargıda Birlik Derneği'nin arasındaki ilişkiyi de çok net bir biçimde ortaya koyuyor. Tabii bu amacı gerçekleştirebilmek için HSYK'nın elinde çeşitli usuller var. Bu usuller mevzuat çerçevesinde ancak netice bulabiliyor. Bu süreç çok uzuyor. Biz Devlet Denetleme Kurulu'nun, bu da Cumhurbaşkanlığına bağlı, HSYK'dan istediği mücadele anlamında her türlü şeyi yapabiliriz şeklindeki öneriye ben bizzat şahsım olarak da kuruldaki başka arkadaşlarımızla biz mevzuata ihtiyacımız olduğunu söyledik diyor onlara. Şimdi Devlet Denetleme Kurulu'yla HSYK arasında, Yargıda Birlik Kurumu'yla HSYK arasında ve HSYK'nın nasıl bir gücü olduğunu da biliyoruz Türkiye'de. Aslında her vatandaşın benim adalet duygumun teslim olduğu bir kurum olarak bakıyoruz. Böyle bir ilişki var. Ne dersiniz bu ilişkiye?
Şimdi bakın ben en önce söyledim Yargıda Birlik platformunun ve yeni HSYK'nın yapılanmasıyla ilişkisini.
Hı hı.
Şimdi ben o şeyden gelelim. Bir, terör ya da terörist nitelemesini yapma yetkisi mahkemelere aittir.
Evet.
Mahkeme yetkisini hiçbir şekilde hiç kimseye devretmez. HSYK idari bir organdır.
Hı hı.
HSYK'nın ya da bir derneğin, neticede şunu da söyleyelim, Yargıda Birlik Derneği ile Fırıncılar Derneği'nin arasında hiçbir fark yoktur. Hukuken, statü olarak.
Evet.
Bu nedenle de Yargıda Birlik Derneği'nin bazı insanların terörist olduğunu, bazılarının olmadığını niteleme yetkisi yoktur. Bu abesle iştigaldir, çok büyük bir hadsizlik.
Hayır, çok konuşuluyor da teröre destek veren zaten dokunulmazlıklar kalkmış.
Artı üyeleri olan,
Bunun üzerine böyle bir açıklama hakimlerin bulunduğu bir noktada zaten karar onlar verecek. Bir dakika nasıl yani falan. Zaten senin teröre karşı durman normal yani. Bunun haber değeri yok da bunu niye altını çiziyorsun?
şimdi artı üyelerini töhmet altına sokmaktadır.
Hı hı.
Bugün Yargıda Birlik Derneği üyesi, bunu şu bakımdan söylüyorum, yani Birlik Derneği üyesi yargıçların bu şekilde düşündüğünü ben düşünmüyorum zaten. Bu spekülatif bir laf. Yani iş olsun, maksat bulunduğumuz yeri belli edelim cinsinden söylenen bir laf. Yani Yargıda Birlik Derneği hükümete,
İyi de hakimler, savcılar bulunduğu yeri belli etmek zorundalar mı? Buradan bir itibar kazanmak ne demek yani?
hayır, işte burada buradaki yanlış şu: Yargıda Birlik Derneği yargıçlar adına konuşmuyor.
Yargıda Birlik Derneği kendi bulunduğu yer itibariyle işte hükümete ne kadar yakın olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Vallahi başarmış. <laughs> Benim görebildiğim kadarıyla başarmış.
Başarmış. Tabii ki başardı. Ve çünkü zaten
Sizin bir tepkiniz olacak mı bu Yargıtay ve Danıştay'la ilgili yeni yasa tasarısı için yani bir eylem planınız var mı? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
şimdi şöyle diyeyim, ben bir şey daha söyleyeyim ondan önce.
Çok vaktimiz de bitti de. Buyurun.
Şu hükümet ve devlet ve işte mevzuat eksikliği, efendim işte devlet denetleme kurulu, bu bir kere yani gerçekten bir HSYK üyesinin yaptığı çok talihsiz bir konuşma deyip bitirelim.
Hı hı.
HSYK mahkemelerin bağımsızlığı ve yargıçların tarafsızlığı ilkesi uyarınca çalışır. Anayasa böyle diyor.
Hı hı.
Bir HSYK üyesinin kalkıp da sizin biraz önce okuduğunuz metni söylemesi bir kere bu, bırakın yani artık anayasal bilinç diye bir şey söyleyeceğim. Bağımsızlık bilincinden yoksun olduğunu gösterir. Biz bu bağlamda şöyle bir şey diyoruz. Bir, HSYK anayasada en azından o hiç beğenmedikleri 82 anayasasındaki bağımsızlık ve tarafsızlık bilincine bir sahip olsun, oraya bir geri dönebilsin.
Evet.
İki, en başta söyledik, Yargıtay ve Danıştay üyelerinin, dairelerinin yeniden yapılandırması bir tasfiyedir. Bunun sonuçlarını elbette ki yasa çıkıp da ilk 5 gün içinde bu seçimler yapıldığında daha iyi göreceğiz. Kesinlikle siyasi iktidar diyor ki yüksek mahkemeler benim talimatım ile çalışacak üyelerden oluşmalıdır diyor. Biz bunu yasa çıktıktan ve ilk 10 gün sonraki bu HSYK tasarruflarından sonra göreceğiz. Belki o zaman çok daha rahat konuşacağız. Belki o zaman şu andaki hani o sizin iftara katıldı dediğiniz insanlardan, yüksek yargı üyelerinden birçoğu da üzülecekler. Siz eğer ben o haberi görmedim. Siz bakın, tespit edin. 15 gün sonra onlara sorduğunuzda eminim ki farklı konuşma sözler dinleyecek.
Onlarla konuşalım biz. Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Karadağ, Yargıçlar Sendikası Başkanı.
Rica ederim.